Bu istihbaratımız, bir otel var Kapadokya'da ve bu oteli işletiyor Fatma Hanım ve ailesi ve bu oteli Hacı Sabancı'nın kendilerine sus payı olarak verdiği iddialarımız arasında.
Evet, bu doğum, Küçük Uzay'ın doğumu 2 Şubat 2021'de gerçekleşti. Bu otelde 2022 senesinde hizmete girdi, açıldı. Çok kaliteli, butik bir otel ama çok kaliteli, çok lüks bir otel. Yurt dışından, İsviçre'den, Fransa'dan, Almanya'dan, dünyanın her yerinden konuklar gelip kalıyorlar otelde. Biraz evvel VTR'de de gösterdik ve işin ilginç tarafı, değerli izleyenler, bu otelin Instagram hesabı sadece 3 kişiyi takip ediyor. Bunlardan biri Uzay'ın annesi Fatma Hanım, diğeri onun kız kardeşi, otelin işletmesinde birlikte çalıştığı Aylin Hanım ve erkek kardeşleri Oğuz Bey. Otelin Instagram hesabı aileyi takip ediyor. Şimdi tabii ki bunu sus payı olarak vermiş olabilir ama sonuçta mızrak çuvala sığmamış ve Fatma Hanım konuşmaya, çocuğunun hakkını aramaya karar vermiş ve bugüne kadar geldik.